Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Aydın'la yaşayacağım yeri gösteriyorum. Şurası. Şimdi ilk böyle geminin içinde doğuyorsunuz. Geminin içinden geliyorsunuz buraya. Ondan sonra buradan ilerliyorsunuz. Zaten şurada yol var. Şu tabelalarda falan bir şey yazmıyor. Oo, çok sarmaşık var. Arkadaşlar bir buradan yol var, bir buradan yol yok. Niye burayı yaptımsa? Arkadaşlar böyle ilerliyoruz. Ondan sonra bakın. Burası neresi? Çok değişik yerler. Arkadaşlar ben bunu kendim yapmadım. İndirdim. Nasıl bunu indiriyorsun diyenler varsa arkadaşlar o bir de o sonraki videonun konusu. Aynen. Öyle. Arkadaşlar buradan böyle geliyorsunuz sonra. Çok çamlık bir alan. Eviniz buradaysa buraya gidiyorsunuz. Burada bir şalter var. Düşünsenize şalteri çektiğim anda bütün şey bir anda patlıyor mu? Ben şu arkadaşlar biz şu en üstteki evde kalacağız. Bunlar bizim için minik evler. Yani ben orada kalacağım. Aydın'ın kendi isteğine bağlı. O ister en alttakinde durur, ister. Aa, ama cidden en üstteki en iyi arkadaşlar. Zaten en üstteki genelde hep en iyi olur. Arkadaşlar şuralara daha cam yapacağız. Şu an ortalıkta pek de fazla kum yok. O yüzden birazcık geç olabilir. Yani bazılarına yapamayız falan ama ablam falan da dünyaya katılmak isterse. O ne? Obsidyenmiş ya. Ben de boşu boşuna. Of arkadaşlar böyle mağara gibi yerler de var. Çok iyi ya.
Arkadaşlar şimdi size biraz tanıtmak istiyorum. Çok çok da büyük bir yer değil. Biliyorum. Ama biz zaten öyle kocaman yerler istemiyoruz. Çünkü kocaman yerlerde genelde hiç içinde binanın içinde hiç odalar falan olmuyor. Dur bir dakika. Orada bir tane daha mı merdiven vardı? Yoksa yanlış mı? Buraya geliyor. Buradan buraya gidiliyor. Burası da büyük ama bize yetmez. Arkadaşlar işte bizim bu evimiz bu oldu. Şimdilik daha o kadar güvenli de değil ama şimdi buranın içini dekore etmemiz lazım ama şu birazcık zor gibi durduğu için size şimdi bütün evleri gezdirmem lazım. Aşağı bir ineyim. Arkadaşlar en son diğer bölümde Squid Game'den yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynayarak kazanmıştım. Ama kazanmıştım ama yani onlar benim peşimi bırakmayabilir Squid Game adamları. Çünkü ben sadece yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynadım. Neyse şu an eğleniyorum. Şuradan gelmiştik zaten. Arkadaşlar birinci kat böyle. İlk birinci kattaki evler böyle arkadaşlar. Böyle birbirine geçitleri falan var. Çok tatlı bir şey işte. Tatlı minik minik evler. Böyle mesela buraya kiler olur. Şura ne olur? Şura ne olur? Şura bilmem ne olur? Buraya ne olur? Burası da bir yer işte. Şimdi ikinci kattaki evler biraz daha büyük. Biraz daha üst katta oldukları için yani burası falan mesela şura ağacın içi mesela tam gizli yer yapmaya uygun bir yer. Arkadaşlar ben şimdi gidip de buranın hepsini tanıtacak kadar işsiz bir insan değilim. O yüzden Döndük dolaştık. Gene aynı yere mi geldik ya? Aynen. En üste gelmişiz. Arkadaşlar işte videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı istiyorsanız atın. Like veya abone. İstediğinizi atın. Atmak istemiyorsanız da atmayın. Ben bu videoları eğlencesine çekiyorum. O yaptım baba. Yaptım da düştüm. Ha. Gene bir tane MLG de geliyor. Hayır. Oh, yaptım. Hayır. Öldüm ya. Birincisinde yaptım. Oğlum niye burada doğdum ben? Neyse. Arkadaşlar biz evimize geçelim. Ben buraya mesela şey modu yüklerim. Eşyalar modu yüklerim. Ondan sonra bura çok iyi bir yer olacak arkadaşlar. Siz bir dahaki videoyu bekleyin. Bir dahaki videoda belki Aydın da olur. O benim kanal açtığımı daha bilmiyor. Arkadaşlar kanalıma en son baktığımda 10 aboneydi. Şimdi o Squid Game videoyla kaç abone oldu bilmiyorum ama şimdi köyümüz ağaçların arasında şirin minik bir köy. Şimdi bugünkü videomuz bu kadardı. Yine söylediğim gibi like atmayı, abone olmayı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İşte böyle arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Yeni video gelmesini istiyorsanız bu videoya bu kadardı. Video bitti. Ne?